Selam gençler, ben bugün videoda hem akşam arkadaşlar bizim ekibin YouTube kanalını tanıtacağım size. İsterseniz hemen videomuza geçelim.
Sen benim değerli zamanımı nasıl çalarsın? Hadsiz!
Gençler, video geçmeden önce bizim ekibin Discord kanalını tanıtmak istiyorum size arkadaşlar. Zaten birkaç video önceden de tanıtmıştım. Bir daha tanıtayım. Burada arkadaşlar kendi videonuzu tanıtabilirsiniz. Burada sohbet ediyoruz. Çekilişlerimiz var arkadaşlar. Mesela dün özel skin çekilişi yapmışız. Başka tasarım yerimiz var arkadaşlar. Tasarım yardımlaşma. Tasarımcı tag alabilirsiniz buradan. Başka tag nasıl alınır kısmı var arkadaşlar. Böyle işte. İsterseniz gerçek videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, video geçtik. Şimdi arkadaşlar biz iki arkadaşla birlikte bir tane ekip kurduk arkadaşlar. Hatta benim arkadaşlar YouTube'daki ismimin ekibi işte Strafe ekibi arkadaşlar. Emir'le Yiğit arkadaşlar ekibimizdeki kişiler. İki kişi var sadece. Hatta benle birlikte 3. YouTube'a yeni başladılar arkadaşlar. Yeni hesap açtılar. Arka planlarını falan halledeceğiz birlikte. Videolarda falan bayağı bir birlikte olacağız yani Skywars video falan çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar sizden tek ricam, açıklama kısmında bu arada linkleri var. Abone olursanız bayağı iyi olur. İlk videosuna gelin arkadaşlar Yiğit'in. Şu an tek Yiğit video attı. Emirhan da video atacak. Videoya like atıp arkadaşlar yorumlar kısmına gelip şey yazarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hızlıca gelsin bir şura. Gelsin gelsin. Şunu yazarsınız arkadaşlar, çok mutlu olurum. Şöyle. Şöyle yazarsanız arkadaşlar baya bir mutlu olurum. Bugünkü video bu kadardı. Biraz kısa oldu farkındayım ama bir şey olmaz. Neyse, kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.